BİM yirmi beş Temmuz Cuma elektronik ürünler. Ürünlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Dijitsu elli beş inç Ultra H D Google T V on üç bin dört yüz doksan T L. R X katlanabilir Pro X elektrikli bisiklet. Sürüş mesafesi yol ve sürücü koşullarına göre değişiklik gösterebilir. yirmi dört bin dokuz yüz T L. Sinek engelleyici L E D gece lambası doksan dokuz T L. Q şarjlı damacana pompası yüz yetmiş beş T L. Ahtapot fan üç yüz doksan dokuz T L. Hifer çubuk blender sekiz yüz doksan T L. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set dokuz bin iki yüz elli T L. Polo Smart Bluetooth hoparlör üç yüz doksan dokuz T L. Şarjlı Game Boy konsol hariç, ekranı iki nokta sekiz inç, renkli ekran üç yüz doksan dokuz T L. Polo Smart oyun konsolu beş yüz doksan dokuz T L. altı yüz yirmi farklı klasik oyun içeriğiyle beraber. Polo Smart T V'si kulaklık dört yüz kırk dokuz T L.